Onlar dünyayı bir gül bahçesine dönüştürmeye azmetmiş ümit bahçıvanları. Afrika çöllerinden Asya steplerine Anadolu insanının samimiyet rüzgarını arkasına alarak önden giden atlılar onlar.
Nerede okudun? Boğaziçi Üniversitesi. Bravo. Sen?
Umarak gitmedikleri için zor coğrafyalarda buldukları da hiç korkutmadı onları. Irak'ta, Afganistan'da, Tacikistan'da savaşların ortasında kaldılar ama yılmadılar. Azmetmişlerdi bir kere. Hal böyle olunca gittikleri yerlerde halk onları bağırlarına bastı. En yakınlarından da öte değer biçtiler Türk eğitim gönüllülerine. on sekiz yıldır Gürcistan'da çalışan eğitim gönüllüsü Mesut Bozkır da adını bilemediğimiz o yüzlerce Eroğlu erden biriydi ve Gürcistan Bozkır'ı bağrına bastı.
Buraya gelme düşüncemiz
Uluslararası Karadeniz Üniversitesi ve Çağlar Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yapan Bozkır, Gürcistan'da yapmış olduğu hizmetlerden dolayı sadece yabancılara verilen çok az sayıda kişinin aldığı Altın Post Üstün Hizmet Madalyası'na layık görüldü. Cumhurbaşkanı Saakaşvili madalyayı bizzat kendisi Bozkır'a takdim etti.
Tarihte yabancılar ülkemize sadece çok değerli Gürcü altınlarını almak için gelmişler ve altınları alıp gitmişlerdi. Mesut Bey ve arkadaşları ise altın için gelmediler. Aksine gönüllerini burada koyup gittiler. Ama almadıkları o altını ben şimdi Mesut Bey'e takdim ediyorum.
Bozkır ödülü nesillerin eğitimi için kendilerini teşvik eden isim adını aldığını söylerken Saakaşvili bu kurumların önemine dikkat çekti.
Siz savaş zamanında evsiz kalan vatandaşlarımıza müesseselerinizin kapılarını açtınız. Sadece savaş zamanı değil, diğer zamanlarda da yardımlarınızı esirgemediniz. Mesut Bozkır ve arkadaşlarının Türkiye ve Gürcistan arasında kurdukları bu dostluk köprüsünün yıkılması artık mümkün değil.
Saakaşvili'nin bu sözleri devlet başkanlığının organize ettiği programa katılan milletvekilleri, rektörler, akademisyenler ve saygın davetliler tarafından da ayakta alkışlandı.